Ergani coğrafi eşik olarak adlandırılan bir konuma sahiptir. Deniz seviyesinden dokuz yüz elli beş metre yüksekte bulunan Ergani, Dicle Nehri ve Boğaz Çayı ile beslenen bir coğrafyada yer alır. Kral Yolu rotaları kapsamında, çevre ilçelerle birleşen ve köylerden, patikalardan, bahçelerden geçen beş rota oluşturulmuştur. Bu rotalar sürekli değişen görseli ve ekolojik çeşitliliğiyle keyifli bir keşif sunar. Dicle Barajı'nın etkileyici manzarası, dik kayalıklar, doğal mağaralar ve kaya mezarlarıyla bezeli rotalar hem görsel hem de kültürel açıdan zengin bir deneyim sunar. Hayvancılığın devam ettiği bölgede yerel ürünler ve lezzetler misafirlere sunulmaktadır. Köylerde yaşayan halkın yardımsever, misafirperver olması turizm için önemli bir değerdir.